İzlediğiniz an bir anne bunu nasıl yapar diyeceğiniz Casey Anthony davası. 2011 yılında tüm Amerika'da yüzyılın olayı olarak nitelendirilen Casey Anthony davası oldukça karmaşık bir olay örgüsünde şekilleniyor. Florida'da yaşayan anne Casey Anthony ve kızı Caylee Anthony normal bir yaşama sahiptir. Ta ki 2,5 yaşındaki Caylee'nin evlerinin hemen yakınındaki yol kenarında cesedi bulunana kadar. İlk başlarda normal bir cinayet gibi görünse de kızın cesedi paramparçadır ve kemikleri vardır. Bu noktada polisler olayın aylar öncesinde olduğu ve katilin cesedi daha sonra buraya bıraktığını düşünüyor. İşin garip yanı Caylee Anthony'nin büyük annesi sürekli olarak torununu kızına sorarken anne Casey Anthony kızının bakıcısı ile beraber olduğunu söylüyor. Fakat daha sonra ortaya çıkıyor ki aslında ortada bakıcı falan yok. Kızı Casey'nin arabasından ceset kokusu aldığını söyleyen büyük anne polislerin ilgisini çekiyor ve bu iş polislerden çıkarak FBI'ya kadar uzanıyor. Bu esnada kızı ölü olarak bulunan Casey Anthony'nin sürekli olarak partilerde eğlenmesi yine FBI'nin dikkatini çekiyor ve hem anne hem de baba suçlu olarak sorguya alınıyor. Casey sorgusunda psikolojisinin bozuk olduğunu, babasıyla abisi tarafından 8 yaşındayken cinsel tacize uğradığını ve babasının ona zorla istemediği şeyler yaptırdığını söylüyor. Kızının ölümü sonrası travma geçirdiğini ve o yüzden partilere gittiğini söyleyen Casey'in sorgusu sonrası Casey'in babası da sorgulanır. Fakat FBI beden dili uzmanlarına göre baba doğru söylüyordur ve herhangi bir cinsel istismar yoktur. Mahkeme Caylee Anthony'nin ihmal sonucu evlerinin havuzunda boğulduğunu ve ailenin ise başlarına iş açılacağını düşünerek küçük kızı çöp torbasına koyarak yol kenarına attığını ileri sürdü. Böylelikle herkes küçük Caylee'nin biri tarafından öldürülerek oraya atıldığını düşünecekti. Bunun yanı sıra FBI uzmanları anne Casey Anthony'nin bilgisayarının silinen arama geçmişinde ölüm, felç ve boyun kırılması gibi kelimeler rastlıyor. İyi bir savunma avukatına sahip olan Casey Anthony mahkeme tarafından ölüm cezası ile cezalandırılsa da jüri onu suçlu bulmadı ve beraat etti. Bütün deliller cinayeti Casey'nin işlediğini gösterse de Casey Anthony yalnızca polisi yanlış bilgilendirme suçundan 4 gün hapis cezası aldı.